Blissa'nın sesi mi bu? Evet. Kaç saattir bağırıyor ama göremedim. Blissa. Hiçbir yerde yok. Evet yok, ben de baktım. Blissa, pisi pisi, pisi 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 pisi. Gel pisi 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 pisi. Yok Stacy, yok işte. Ya sesi geliyor ama. Ya bilmiyorum, ben de aradım her yere. Blissa, Blissa, Blissa. Neredesin? Miau. Aman Allah'ım. <laughs> Dama çıkmış. Ne? Evet, dama çıkmış ve inemiyor. Ne yapacağız? Bilmiyorum. <laughs> Eyvah. <laughs> Blissa. Aşağı düşerse ya ölür ya da sakat kalır. Ne yapacağız? <laughs> Ya Stacy, bir şeyler düşün. İtfaiye mi çağırsak acaba? Ya itfaiye gelene kadar saatler geçer. Ne yapacağız? Kızlar ne oldu? Ne bu gürültü? Hiç sorma, Blissa dama çıkmış. Dama mı çıkmış? Aa, evet. Şey, biz indirebilir miyiz acaba? <laughs> Ne yapacağımızı bilemedik. Chelsea itfaiye çağırmamızı istedi ama <laughs> itfaiye gelene kadar saatler geçer. Zaten en ucuna gelmiş. Ya lütfen kızlar yardım edin. <laughs> Merak etme sen, Kara'yı hemen çağırırız. Müsaitse hemen gelsin lütfen. <laughs> Düşerse bir yeri kırılacak ya da ölecek. Tamam tamam, hemen arayacağız. Kızlar sorun ne? Blissa dama çıktı ve inemiyor. Bakayım. Aa, tamam canım, merak etmeyin. Hemen indiriyorum hemen. Gel bakayım buraya. Gel. Blissa, nereye çıktın sen? Gel canım gel. Aferin, korkma korkma. Yavaş yavaş canım gel. Aferin. Güzel kedi seni. Sen nereye çıktın öyle bakayım? Sen yaramazlık mı yapıyorsun? Sen çok yaramazsın ama ne işin var senin çatıda? Bir daha çıkma, tamam mı? Oo, güzel kedi. Hadi inelim aşağı. Aa, yaşasın Blissa. Alın bakalım, çok da sevimli kediniz var. Aa, Blissa. Canım benim. Blissa, nereye çıktın sen? Bir daha çıkma öyle yerlere. Çatıda ne işin var senin? Ay yaramaz seni, yaramaz Blissa. Çok teşekkür ederim Kara. Ne zaman zor durumda olsak hep sen koşuyorsun yardımımıza. Önemli değil kızlar, bu benim görevim. Sevimli kedi, bir daha çıkma çatıya, olur mu?
Tatlı kedi seni. Blissa yaramaz şey. Evet, gerçekten yaramaz bir kediniz var ama çok güzel. Evet, çok güzel. Hadi kızlar, iyi günler size. İyi günler Kara. Tekrar çok teşekkürler. Tamam canım. Bye.